Bize İstanbul'da ne oldu? Ben gelmiyorum dedim. E sen geleceksin yani. Gelmiyor.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Güzel.
Bunları böyle suyun içine atıyoruz. Bunlar böyle bir saat, iki saat duruyor suyun içinde, dezenfekte oluyor. Suyun içinde zaten domestos, bulaşık deterjanı ve su var. Böyle atıyoruz. Demir paralar da var gördüğünüz gibi. Müşteriden gelen markalar. Atın.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Şunu açabilir miyiz?
Allah bereket versin.
Açacak var mı?
Dolabın yan tarafında var. Demir paraları çok fazla tuttuğunuz zaman oksitlenme yapıyor. Hepsi yıkanmış vaziyette. Paraları kurutuyoruz. Hazır.
Tamam, ver ver. Saat on ikinin de
Paraları on senedir yıkıyorum. Fakat bu pandemi virüsten sebep dolayı daha da ihtiyatlı. Bu sefer markaları da yıkamaya başladım. Müşteriden gelen markalarımı. Bu paraları yıkayalım. Yıkadığımdan beri hiç ben hastaneye, grip olup da hastaneye gittiğimi bilmiyorum. Eşim de dahil olmak üzere. Paraları çitilemeden bir kovanın leğenin içinde su, domestos, biraz da bulaşık deterjanı atıyorum. Gelen bütün paraları, bozuk para, kağıt para, markaların hepsini suyun içinde bekletiyorum. Bir saat, iki saat maksimum. Fazla bekletmiyoruz. Beklettiğimiz zaman çünkü paralar oksitlenme yapıyor. Demir paralar paslanıyor. Kağıt paralarda bir sıkıntı olmuyor. Müşteriler, bilmeyenler şaşırıyor. Ama memnun olanlar da var, sevinenler de var. Çok güzelmiş diyorlar. Benden aldıkları parayı kokluyorlar. Çok güzel domestos kokuyor diyorlar para, para için. Parasını bozdurmaya gelen müşterilerimiz de oluyor. Markete gideceğim diyorlar. Oradan bozuk para almak istemiyoruz. Para üstü diye. Benden bozdurup öyle gidiyorlar markete. Hiç grip olmadım dediğim gibi. on senedir işletiyorum. Ben on senedir bu parayı yıkıyorum. Hiçbir şekilde eşim de dahil olmak üzere grip olmuyoruz. Sonuçta parayla temas etmediğimiz için bize gelen bir virüs yok, bir mikrop yok. İçine de koyuyoruz. Böyle.
Tamam. Paralar durulandıktan sonra çay kazanın üstünde kurutma işlemi yapıyoruz. Bunlar şu anda zaten kurumuş vaziyette. Kuruduktan sonra raflara koyuyorum.